Bey, öncelikle hoş geldin.
Sağ olun başkanım.
Dün malum belediye meclisinde bir gerginlik oldu.
Evet başkanım.
Bize sürekli sosyal medya üzerinden, başka mecralardan hem şahsıma hem belediye başkanlığına hem meclis üyelerine ne töhmet altına bırakan açıklamalar yapan bir belediye meclis üyesiyle ilgili bir karar aldım. Sonra bu karar uygulanmayınca işin doğrusu biraz hiddetlendim. Ama sonrasında e, arkadaşlarımız geldi, AK Partili ve C H P'li meclis üyeleri. Bana olayı anlattılar, istişare ettik, elinden geleni yaptığını söylediler. Sonra ben görüntüleri izledim ve huzursuz oldum.
Evet.
Sana karşı bilmeden istemeden bir haksızlık yapmışız kardeşim.
Estağfurullah başkanım.
Bundan dolayı senden helallik istiyorum.
Helal olsun başkanım. Ne demek, siz bizim başkanımsınız.
Görevine de aynı şekilde devam ediyorsun.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Ee, ya bu haksızlıktan dolayı da tekrar söylüyorum, sen ve ailen hakkını bana helal etsin.
Helal hoş olsun başkanım. Ne demek?
Biz tek adam değiliz.
Biz aileyiz.
Hata yaptığımızda hatamızı telafi etmeyi de biliriz.
Siz bizim büyüğümüzsünüz başkanım. Olur böyle şey.
Olur mu?
Başkanımsınız.
Hadi bakalım.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Helal etsin.
Helal olsun başkanım. Ne demek?